Arkadaşlar merhaba. Bugün GeoGebra üzerinde nokta oluşturmayı göstereceğim. Araçlar kutucuğuna bastığımızda şurada gördüğünüz nokta seçeneğine basıyorum ve istediğim her yere koordinat düzleminde noktalarımı oluşturabiliyorum. Oluşturduğum koordinat düzlemindeki noktaların yerlerini burada cebir kısmından görebilirim. Kod yazarak kendim de oluşturabilirim. Örneğin ben bir E noktası oluşturmak istiyorum. E'yi yazdım. 3'e 2 noktası olsun. Ve gördüğünüz gibi E noktası 3'e 2 noktasında. Bu noktaların koordinatlarını kendim istediğim şekilde değiştirebilirim. Örneğin 6'ya 12 noktası olsun C noktası. 6'ya 12 noktası C gördüğünüz gibi burada. Bu koordinat düzlemindeki noktaları taşıyabilirim de istediğim yere. Şuradaki taşı seçeneğine basıyorum ve taşımak istediğim noktaları gördüğünüz gibi her yere bu şekilde taşıyabilirim.